Ciao a tutti ve İtalyan Mutfağı Akademisi'ne hoşgeldiniz. Sadece bu kanalda bütçe dostu tariflerle gerçek İtalyan gibi yemek yapmayı öğrenebilirsiniz. Bugün birlikte binlerce yıllık bir tarif uygulayacağız. Balık pişireceğiz ama aromatik tuzda fırında pişireceğiz. Mutlaka benimle kalın bugün. Hadi başlayalım. Kullanacağımız malzemeler: bir deniz çupra, bir limon, çeşitli taze aromatik bitkiler. Bunların arasında adaçayı var, nane var, fesleğen, kekik, maydanoz, biberiye, sarımsak ve hamur kaplaması oluşturmak için sofra tuzu, un ve kaya tuzu kullanacağız. İlk yaptığım şey fırını açtım. Şimdi iki yüz derece statik halinde fırın ısınıyor. Ondan sonra çok çok kolay bir şekilde hamuru hazırlayacağız. Hazırlamadan önce ben bir bitki karışımı hazırlayacağım. Bir küçük karıştırıcı alıyorum. Ağzın içine fesleğen koyuyorum. Biberiye koyuyorum. Ek, ne kadar zor biberiye. <laughs> Taze adaçay koyuyorum. Kekik de koyuyorum. Nanemiz şahane kokuyor. Ve balıkla olmazsa olmazı maydanoz da ekleyeceğiz. Hafifçe bir limon kokusunu da vermek istiyorum benim tuzuma. Bu yüzden limon kabuğunu da kullanacağım. Tabii ki organik limon kullanıyorum. Yıkadım, kuruttum. Uçucu yağlar uçuyor. Aromatik bitkilerim karışımı hazır. İnanılmaz kokuyor. Bahçe bir koktu mutfağım. Balığımızın kaplamasını hazırlıyoruz şimdi. Bir kap içine kaya tuzu ekliyorum. Sofra tuzu da ekliyorum. Ve un. Ben eşit miktarlarda kullanıyorum. Sofra tuzu, deniz, sofra tuzu salatalarda kullandığınız, kaya tuzu turşularda kullandığınız ve tam buğday unuyla da yapabilirsin, beyaz unuyla da yapabilirsiniz. Balığın büyüklüğünü, ağırlığına göre bu miktarlar çoğaltın ama hep eşit şekilde olsun. Benim hazırladığım aromatik bitkilerin karışımını da ekliyorum.
Şimdi bazıları yumurta beyazını kullanıyor. Bence gerek yok. Biraz su yardımıyla kar kıvamına gelene kadar bunu iyice yoğurmanız gerekecek. Ağır ağır su ekleyiniz. Çok fazla birden eklemeyiniz. Bu miktarla yaklaşık iki bardak kadar su gidecek. Aromatik tuz kaplamamız hazır. Bu tarif Güney İtalya kıyılarında binlerce yıldır kullanılıyor. Çok düşük maliyetli ve balık kendi sıvıları, kendi yağları içinde pişiyor. Yağ koymayacağınızı fark edeceksiniz. Sadece balığın karnının içine biraz daha aromatik bitkileri koyacağız ve bir diş sarımsak. Ondan sonra kaplama yaptık ve fırına verdik. Balık büyüklüğüne göre hesaplayınız. Normalde dört yüz altı yüz gram arasında bir balık için yarım saat yetiyor sıcak fırına verdikten sonra. Benim tepsime bir fırın kağıdı serdim. Ondan sonra balık üzerine gideceği bir tabaka oluşturacağım hamurumla. Eğer yapışıyorsa elinize ıslak elle basın, tap tap öyle açın hamuru. Ben yuvarlak bir şekil vermiyorum. Balığı şekil vermek istiyorum. Bu yüzden daha uzun oval bir şekil veriyorum. I'm a poor Italian chef. Bu tarifi sonuna kadar izleyiniz. Çünkü bu balığı nasıl pişireceğim başka bir yerde göremeyeceksiniz. Mutlaka kanalıma abone olun fazlasını istiyorsanız. Püf nokta veriyorum. Aslında bu sır. Balıkçı arkadaşım Suat bana çok güzel bir çupra buldu. Deniz çuprası kullanın ya da başka balıklar da kullanabilirsin. Hatta tatlı su balık da kullanabilirsiniz. Fakat deniz balığı kullanıyorsanız pullarını çıkartmayınız. Çünkü o bir bariyer gibi bir sınır oluşturuyor ve tuzu balığın etlerin içine o kadar da girmiyor. Daha da çok güzel pişecek. Balığın karnına birkaç daha aroma eklemek istiyorum. Biraz daha nane koyuyorum. Bir diş sarımsak, biraz da maydanoz ve biraz daha limon koyacağım.
Benim secret malzeme şimdi göstereceğim size. Rezene tohumları. Balığa çok yakışıyor. Başka bir şey eklemiyorum. Yağ serpmiyorum. Tuz eklemiyorum. Balık öyle tamam. Zaten güzel bir balık kullandıysanız etleri şahane olur. Balık tabak üzerinde yerleştiriyorum. Şimdi üst kaplaması olacak bir kubbe gibi oluşturacağız. Islak elinizle yüzeyi düzleştirin ve açık kalan yerleri iyice kapatın. Bunun yardımıyla da yüzeyi düzleştirin. Ondan sonra balık şekli vereceğiz. Bir kaşıkla pulları da oluşturacağız. Önce kafasını çiziyoruz. Ondan sonra pul pul kuyruğunu da çizeceğiz. Ağzını da çizeceğiz. Ve bir zeytinle gözünü de yapacağım. Mutlu balığımız hazır fırına gitmeye. Balık şimdi pişiyor. otuz dakika pişecek. iki yüz derece fırında. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bu tarifi sevdiysen, devamını istiyorsan bir arkadaşla da paylaş. Uh, çok güzel oldu. Şimdi çok sıcak. Bir saniye bekleyeceğiz. Balığımız şimdi sürpriz olacak. Açıyorum. Güzel böyle bir bıçak yardımıyla kesiyorum. Hmm, çok çok güzel. Wow. Bugün birlikte Akdeniz kokulu bir tuzda balık hazırladık. Bu tarifi beğendiysen bir arkadaşla paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere.